Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Şimdi herkesin doğal olana bir kaçışı, bir arayışı var. İşte tam da o güvenin adresindeyiz. Yanımızda firma ortaklarımızdan Serkan Bey ve Orhan Bey bulunuyorlar. Kendilerinden genel bilgileri edindik. Şimdi siz değerli izleyicilerimize de aktaralım istiyorum. Öncelikle merhabalar.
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 Şimdi sizleri kısaca tanıyacağım ama öncelikle Orhan Bey'den bir başlamak istiyorum. Biz kimiz ve bu sektörde ne zamandır varız?
Tabii. Ben Orhan Seferli, Azerbaycan'danım kendim. Biz Serkan Bey'le fazla zamandır arkadaştık zaten. Farklı sektörlerde de iş yapıyoruz. Yani ilk işimiz farklı sektörlerdeydi.
Hı hı.
Sonra bizim arkadaşımızın Balıkesir'de bir çiftliği vardı. Bir oraya ziyarete gittik, misafirliğe gittik.
Güzel.
Çok hoşumuza gitti ortam olarak. Hadi kendimiz için de bir şey yapalım da yani çoluğumuza, çocuğumuza doğal üretelim.
Evet.
İşte tavuğu, yumurtası, etimizi falan diye bir konuştuk aramızda. İlk olarak öyle başladık. Sonra bir yola çıktık. İlk dükkanımızı buraya Bostancı'ya karar verdik. İlk şubemiz olarak ve açtık. Sonra ürünlerimizi geliştirmeye başladık ve her şeyi doğal olarak zaten kendi çiftliğimizden getiriyoruz. Sonra karar verdik bu işi ilerletmemiz için Ataşehir'de ikinci şubemizi açtık.
Güzel, hayırlı olsun tekrar.
İnşallah, sağ olun, teşekkürler. İnşallah hedefimiz bu yıl içinde ben 7 diyelim de hayırlısı olsun inşallah.
İsmim Serkan Ozan. Aslında fizik mühendisiyim. Orhan'la daha evvel yaptığımız işler, beraber yaptığımız işler de teknoloji işi aslında. <clears throat> Biz buraya oradan geliyoruz. Hatta kendi hayvanlarımızı da teknolojik olarak takip ediyoruz.
Aa, çok güzel.
Kulaklarındaki küpelerden hem verimliliği arttırmak için hem <clears throat> bakımlarının düzgün olabilmesi için. Teknoloji tarafından Orhan'ın bahsettiği gibi kendi ailemize iyi bir şeyler yedirelimle başlayıp buraya kadar geldik. Çanakkale'de danalarımızın olduğu bir çiftliğimiz var. Tabii oradaki üretilen ürünler İstanbul gibi bir yere yetecek gibi değil ama etrafta komşularımızdan da ürün alıyoruz. Onları da denetleyerek alıyoruz. Bizim istediğimiz şekilde beslerler ve besi yaparlarsa o ürünleri önden parasını ödüyoruz. Alacağız diyoruz, taahhüt ediyoruz. Bütün her şey kontrollü. Orada zaten veteriner kontrolünde belediyenin mezbahasında kesimlerimiz yapılıyor.
Güzel.
Oradan kendi frigorifirik araçlarımıza soğuk zinciri bozmadan İstanbul'a getiriyoruz. Dana ve kuzu etlerimiz bu şekilde geliyor. Tabii buraya geldikten sonra Buradaki tesiste parçalama işlemimiz var.
Hı hı.
Dana kemikleri kemik suyu olabiliyor aynı zamanda.
Ay, çok güzel.
Bunun dışında orada anlaştığımız köy kadınlarından onlara yaptırdığım özel kurutulmuş salçalar, biber salçaları, domates salçaları oradan getiriyoruz. Edremit civarında bilirsiniz oranın zeytini meşhurdur.
Evet, evet.
Öncelikle tarla alalım dedik fakat sonra orada gıda mühendisimizle her sene aynı kalitede ürün alamadığımızı fark ettik ve şimdi tarlaları kapatıyoruz. Gıda mühendisi araştırıyor. Buranın ürünü iyidir diyor. O sene o tarlayı kapatıyoruz. Onun ürünleri geliyor burada.
Bir araştırma yapılıyor yine titizlikle, daha sonra o kişilerle o tarladaki ürünle çalışma yapıyoruz.
Tabii. Hangisi bizim standartlarımıza uyuyorsa o tarlayı kapatıyoruz. Oradan zeytinyağları, zeytinler buraya geliyor.
Telefon numaralarımızdan, sosial media hesablarımızdan və Bostancıda Bostancı Göstəri Mərkəzinin həmən önündə şubəmiz zaten ulaşabilirlər.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun.
Biz təşəkkür ederiz. Sağ olun, təşəkkürlər.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenlerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyor olacağız.